Patla patla makineyi patla, vitesi atmadan motoru da patla. Katla katla paraları katla, DHL CC paraları katla. Yasla yasla manita yasla, kendini kaybet başla dansa. Atla patla hepsini tatla, Lemonade Triple X farklı tatlar. Lemonade Triple X farklı tatlar, altındaki Hellcat ayrı bir yanlar. Double cup, triple cup, deha bir Greek god. Model 3 sıfırdan 60'a Mars'a. Yeterli geri bana Draco ve Tesla. Üstüne atladım olduk manita. Kaltak dedi bana al bana araba. Gold digger o ya dedi mi de arama. Telefon çalıyor bang bang ya. Sürtün götü Big Bang. Opslar kapıda bang bang go. Polisler geldi yat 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 diyor. Yatamam Müslüm Şenel ve diyor. Yatlar katlar bunlar ne diyor? Paranın kaynağı belli diyor. Her ilk gece geldik evine. Plan kız üstü kan içinde. Tripping so hard kafalar gene ay. Uçuyorum sanki Miles and Smiles. Patla patla makineyi patla. Vitesi atmadan motoru da patla. Katla katla paraları katla. DHL CC paraları katla. Yasla yasla manita yasla. Kendini kaybet başla dansa. Atla patla hepsini tatla. Lemonade Triple X farklı tatlar. Mayday mayday uçuyorum kod beni. Pilotum sanki 9-11 gibi. Suicide bomber Osama Bin Laden. Hostes seksi kabine gel dedim. Üstüm GP parasını vermedim. Lifestyle chain'im parlıyor sanki. Designer harcı giydim Nike. Çakası durmadan gazları rari. Patla patla makineyi patla. Vitesi atmadan motoru da patla. Katla katla paraları katla. DHL CC paraları katla. Yasla yasla manita yasla. Kendini kaybet başla dansa. Atla patla hepsini tatla. Lemonade Triple X farklı tatlar.
Ya bu kanka sen bir ara Allah'a sövüyordun dedi Eymen. <laughs> Sonra bu da he kanka ama Allah'a şükür şu an ateistim dedi bu da.